İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Bu akşam Metin arkadaşım, iş arkadaşım oluyor benim. Ee, evine beş dakika uğradık. Ee, kahve molası ve akşam muhabbeti yapacağız onunla. Ee, umarım beğenirsiniz. Abone olmayı, likelamayı unutmuyoruz. Saygılar. Metinciğim, önce evin hayırlı olsun. Çok güzel bir ev aldın. Ee, yıllardır sabrediyorsun, didinip çalışıyorsun, ekstra işler yapıyorsun. Ee, sağlıcakla eşinle mutlu bir şekilde oturmayı diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Allah herkese nasip etsin. Allah herkese daha iyilerini nasip etsin.
Amin. E, nasıl gidiyor günlerin? Ne yapıyorsun? Şimdi ekstra işler yapıyordun eskiden.
Günle, günlerimizde bir şey yok ya artık, yani modern kölesi yani. İkinci bir iş yapmadan mümkün değil, çalışamazsın yani. Şey, geçinemezsin, barınamazsın yani. Bunu sen de biliyorsun.
Birinci iş olarak ne iş yapıyorsun? Şimdi biz birbirimizi tanırız.
Birinci işi ne iş yaptığımı karıştırmasan.
Yok, yine de söyleyelim. Burada sonuçta YouTuber olanlar
O zaman da yasak.
yasak mı?
Tabii kamu kurumu.
En azından bakanlıkta bir yerde çalıştığımızı söyleyelim. <laughs> Ama hangi bakanlık olduğunu söylemeyelim. <laughs> Ee, ikinci işi söyleyebiliriz herhalde ekstra canım.
Tabii.
O özel sektör sonuçta.
Kamera, fotoğraf, çekimleri yapıyoruz.
Yani
Hafta sonları.
hı hı.
Evet.
Ee, bu koronavirüs nasıl ekstra işlere bayağı bir etkiledi herhalde.
Koronavirüs sadece Türkiye değil, tüm dünyayı etkiledi.
Hı hı.
Ondan dolayı, ondan dolayı da yapabilecek hiçbir şey yok.
Koronavirüsten önceki yaşam kalitemizle şimdiki kalitemiz arasında nasıl bir fark var? Ee, mesela gelir olarak beni çok etkiledi mesela kendim.
Kapı çaldı. Kapı. Tabii bakayım.
Evet, videomuzu durdurmak zorunda kaldık ama devam ediyoruz şu anda. Kapı çaldı. Kimdi arayan? Güvenlik miydi? Metinciğim. Güvenlikti değil mi o?
Evet.
Ne diyordu? Terbiyesizin bir tanesi ambulans yoluna mı arabasını park etmiş? <laughs> Kim oluyor bu? <laughs> Evet, kahvemizi de getirdi eşi, güzel eşi Eylem Hanım.
Sana oluyor lan sen.
<laughs> Kahvemiz de burada.
Afiyet olsun abi, ne demek. Eşini de bekliyoruz bir gün.
İnşallah ben de hediyemle geleceğim. Bizde öyledir zaten. Ev ev görmeye gelmemiz lazım. Elimiz boş geliyoruz kaç defadır. <laughs>
Olsun, olur mu abi ya? Biz bunu saymıyoruz Kenan abi.
Ee,
Evet.
Evet.
Evet. Sormuş olduğum soru yarıda kaldı ama e, güvenlik daha bize rahatsız etmeyeceğini düşünüyorum şu anda.
evet. Bence de.
E, koronavirüsten önceki ekonomik düzen ve koronavirüsle yaşadığımız
Yani e zaten bunu topluma sorduğu zaman zaten yani bu sorunun cevabı zaten içinde ki yani zaten.
nasıl içinde?
E, koronavirüs olmadan önce yani insanların değerli toplu yani güzel bir hayatı vardı. E şimdi koronavirüsle beraber gelen yasaklar, insanların birbirinden çekimser kalması, birbirine uzak kalması zaten her şey etkiliyor ki yani insanların birbirinden korkması. Eskiden insanlar birbirini kucaklarken şimdi insanların birbirine uzaklaşması. Yani bir kere
Eşinden bile kaçıyor değil mi ya? Yani o kadar artık.
yani tabii ki evet.
<laughs> Çünkü herkeste bir şüphe var yani öksüren, pıskıran olduğu zaman az o yana var, şurada dur, burada dur. Yani bayağı birbirimize artık şey yapardık yani, korkuyoruz.
Evet. Yani kahveni de içsen iyi olur.
Kahvemi içerim ya.
Senin aklına başka soru gelmiyor galiba senden.
Aklıma mı? Aklıma sorular gelecek. <laughs> Şu anda gelmiyor. <laughs> Kamera bize doğru dönük olunca, gerçi şöyle diyorlar. E, bu ortam çok farklı bir şey, heyecanlanıyoruz diyorlar ya herkes televizyonda.
Ee, evet.
E, herhalde biz de burada kendi telefonumuzla bile konuşurken heyecanlanıyoruz. <laughs>
Hmm, Kahveni yudumla.
İyi, kahvemizi içelim. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Ee, başka saçma sapan videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.